Sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirmeyeceğini mi sanmıştınız diyor. Adam burada dedikodu yapıyor. Ya diyor bizim tekneyi diyor ne zaman alacağız? Binayı ne zaman kuracağız? Çekleri ne zaman ödeyeceğiz? Şu okul bir bitseydi, hayırlısıyla bir evlenseydim. Çocuğu bir okula gönderseydim. Ya o zaman kardeşim burada dünya sürünme yeri olmuş olur. Sen sürünmeye mi geldin buraya? İmtihana geldin. Çünkü cehennemle cennetin karışımıdır dünya. Yüzde elli cehennem özelliği taşır, yüzde elli cennet özelliği taşır. Hafifletilmiş şeklidir yani cehennemin hafifletilmiş ve cennetin de hafifletilmiş şeklidir. Yani mesela insandaki acz bakımından, aczlar bakımından cehenneme çok benzer. Cehennemde de insan burnu başına beladır, kulağı başına beladır, ağzı başına beladır. Bütün vücudu başına bela. Ama dünyada bu azaltılmıştır. Mesela yıkayarak bundan kurtulabiliyor insan. Bakım yaparak mesela duş alıyor, bakım yapıyor, temizleniyor. İşte müminler tahirdir diyor ya Allah. Tahir temizlenen yani emek veriyor. Onun sonucunda da cennet özellikleri oluşmaya başlıyor. Mesela tertemiz, bakımlı, düzgün oluyor. Ama bakım yapmamış olmuşsa cehennem özellikleri tamamen çökecek üstüne.